Sayın seyircilerimiz, bu ağaç üzerinde özellikle dikim budamasını şimdi anlatacağız. Dikim budaması bahçeye geldiğimiz zaman nasıl yapılır? Dikmeden önce bir fidan nasıl budanır? Onu anlatacağız. Şimdi bu tek kamçılı bir fidan. Bu fidan bahçeye geldiği zaman dikimden önce, daha önce bahsettiğimiz gibi budamanın birçok prensibi var. Şimdi önce dikim budamasından başlayıp bugün bu bahçe merkezi lider sisteminde budanacak telli terbiye sistemi. Tabanındaki anaç M9 bodur anacı. Üstündeki çeşidimiz de Pink Lady dediğimiz bir çeşit. Dolayısıyla bugün bunun nasıl budanacağını göstereceğiz. Şimdi elimize aldığımız tek kamçılı bir fidan, bu kiraz fidanı. Bunun nasıl kök tuvaleti yapıldığını göstereceğiz. Bakın şimdi çok fazla kökleri hırpalayıp kesmeyeceğiz. Mesela şu kökün buradan kesebiliriz. Niye böyle kesiyoruz onu da açıklayacağım. Şu köklerin ucunu açmamız lazım. Neden açmamız lazım? Dikim esnasında köklerin ucu açık olursa besini kolaylıkla çeker. O bakımdan bu şekilde kesmemiz ve uçlarını kesmemiz lazım. Eğer kırık, hastalıklı dal varsa veya kökler varsa onları çıkaracağız. Onun haricindeki çok fazla köklere zarar vermememiz lazım. Eğer köklere çok zarar verirsek bu defa sıkıntı olur. Ne sıkıntı olur? Ağaç daha fazla enerji harcar bu kökleri tamir etmek için. Bizim amacımız ağaca daha fazla enerji harcatmak değil, kendi enerjisini kendisinin gelişmesi için sağlamak. O bakımdan kök tuvaletini bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde bakın şu uçlarını sadece açıyoruz. İnce köklerin uçlarını açıyoruz. Ondan sonra bu dikilebilir. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Şimdi gelelim bu ağacı diktik. Ondan sonra ne yapmamız lazım? Dikimde şuraya kadar falan dikmemiz lazım ki aşı noktasının yaklaşık 10-15 santim, yani topraktan 10-15 santim bir mesafe kalması lazım ki aşı noktası gömülmesin. Dikerken de mutlaka ağacın bu taraf şimdi bizim güney istikametimiz, aşı noktasının güneye bakmasına dikkat edeceğiz. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Zaten dikim kısmında bunları teker teker anlatacağız ama bu budama kısmı içerisinde anlatacağımız konuydu. Şimdi bu tek kamçılı fidan, aşı noktamız burası, güneye baktı, diktik. Yaklaşık 10-15 santim aşı noktası toprağın üzerinde kaldı. Peki ondan sonra bu kamçıyı nasıl keseceğiz? Bu da önemli bir nokta. Bakın şu aşı noktasından yaklaşık 75 santim yukarıdan ve aşı noktasına ters istikamette. Bak bu da çok önemli. Yaklaşık buradan 75 santim yukarıda ve aşı noktasına ters istikamette kesmemiz gerekiyor. Nerede olabilir? Mesela yaklaşık 75 santim bizim şuralara falan gelir. Aşı noktasının ters istikametine dediğimize göre şöyle keseceğiz bunu. Keserken de dikkat edeceğimiz şey, mesela şu aşıyı kestik ya. Çok fazla alttan da değil, üstten de değil. Birazcık hafifçecik şey bırakıp tırnak bırakırız. Tabandan kesersek bu defa soğuk falan olduğu zaman gözü kurutabilir. Düz kesersek bu defa su oradan girip göze zarar verebilir. Hafif meyilli kesmemiz lazım. Bu şekilde kestik ve yerden yüksekliğimizde yaklaşık 90, 100, 110, 120 nereye kestiğinize bağlı. Bu şekilde bir kesim işlemi uyguladık. Bu tek kamçılı bir şeyde ve ilk diktiğimiz zaman şu kesme işlemini biz Haziran, Temmuz ayları içerisinde de yapabiliriz. Bu önemli. Şu ana kadar bir daha tekrar edecek olursak, şimdi bakın köklerimizin ucunu şu şekilde açtık. Çok fazla kesmiyoruz. Sadece uçlarını açıyoruz şöyle. Kırılan, şey yapan veya çok uzayan kökler varsa onları kesiyoruz. Kök kısmı bu şekilde. Dikimini bu şekilde aşı noktası güneye bakacak şekilde kestik. Ondan sonra aşı noktasına ters istikamette de şeyi kestik. Tepesini kestik. Bu bizim lider dalımız olacak. Bu uzamaya devam edecek. Şimdi buradan kesmemizin maksatı ne? Buradan kesersek ne olur, kesmezsek ne olur? Hiç kesmesek ne olurdu onu açıklayalım. Eğer buradan kesmezsek şu altlardaki gözler sürmez. Sürmezse bizim taç oluşturmamız mümkün olmaz. Şimdi şu bir gözü bıraktık. Bir iki tane göz. Biz bunları ilerideki çıkacak duruma göre yine şey yapacağız. Bodur anaçlarda en önemli şeylerden bir tanesi. Şu üstte iki tane gözü bıraktık ya. Ondan alttaki 1, 2, 3, 4 ya da 5 gözü şöyle sıyırıp alacağız. Neden? Şunun için şu alttaki gözlerin sürmesini teşvik etmemiz lazım bizim. Yani birinci tacı bizim şurada. Peki şu altta ne kadar kısım kalacak? Aşı noktasından itibaren 40-50 santimlik bir mesafe kalacak. Bu önemli bak. Şu bölgelerden yaklaşık 40 santim falan şu. Bunun altında dal olmayacak bizim. Taçlandırmamızı buradan yapacağız. Şimdi zaten onları da göstereceğiz. Yani bizim şey yüksekliğimiz 40-50 santim olacak toprak yüzeyinden itibaren. Şimdi zaten bunu ağaç üzerinde de tekrar göstereceğiz. Şimdi buralardan dallarımız çıkacak. Bunu da şey yapalım, şöyle koyalım.